Bir, iki, üç, dört.
Bravo.
Kaldır kolunu.
Bravo be kızım.
Bir daha, bir daha. Çek.
Çek kızım, çek.
Geriye bak. Bravo. Güzel. At. At olsun, at. Çok güzel. Çok güzel.
İşte bu Yine Türkan. İşte bu kızım.
Evet, savunma yap.
İşte bu.
Bravo. Karşıla, bir daha, bir daha.
Evet.
Evet, evet. Evet, karşıla. Pota altına dikkat. Ellerini. Çizgi.
Bravo Mina.
Çizgi. Bravo.
Bravo Mina.
Kaldır elleri. Evet. Evet. Hadi gözünü aç.
Geliyor be.
Kolları kaldır.
Bravo, çok güzel. Kapın artık onu.
Wow!
Haydi bitirirsin sen onu.
Evet, evet, evet.
Ah! Çek kızım, çek.
Haydi Işıl. Burayı bir karşılayalım.
Evet, evet. Yardım et. Elleri kaldır. Kaldır. Evet.
İşte bu kadar be.
Evet. Pas.
Sağda var, sağda var.
At, at. Aa, o, bu atamadım.
Devam, devam. Hoca, boy, hoca.
Işıl, bitir artık be.
Haydi kızım, haydi. At. Oo, haydi be.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kolları kaldır. Evet. Kaldır. Kolları kaldır. Evet. Bari gözünü aç.
İşte bu.
Hayır, öyle değil.
Ya Eylül, beni hasta ediyorsun ya. Bir tane daha basket attım, bitti bu iş.
Hadi Işıl. İşte bu. İşte bu.
Bravo. Bari topu dön, topa. Topa bak. Topa bak, topa.
Hadi be, bak. Canım sarışın.
Evet, şut.
Yaz bakalım onu.
Haydi. Oo!
Kaç tane kaçırdı?
Çok güzel kızım.
Sür.
İşte bu! Harikasınız.
Karşıla. Karşıla, kolları kaldır. Evet. Kaldır. Kolları kaldır. Kaldır. Al topu.
Haydi aldınız topu bakalım.
Yürü kızım yürü. Ay ay ay.
Ya Hasan Özge vuruyor
Tamam, top, hücum bizde, hücum bizde, hücum bizde.
Aynen yani.
Top bizde değil mi?
Hücum sırası En son aksiyon
Mavideymiş.
Aa.
Haydi haydi.
Bu saatten sonra ya. Süreye oyna, süreye boş ver.
Bak.
Hadi be.
Hangini açacağım be? Hangini açacağım?
Işıl,
Işıl niye bakıyor? Işıl. Bizde top.
Bu sefer bizde artık. Şey bizde.
Bravo.
Pozisyon bizde.
Aynen. Önünde top görüyor, atlamıyor. Hadi Eylül. Ya rakibinin önüne geçsin Işıl. Da. Bravo.
Oo, işte bu! İşte bu! Helal olsun kızıma. İşte bu!
Evet, savunma.
Verdiğim sütler helal olsun. Çaktırmayın ya. Tabii tabii hepsine hepsine.
Kaldır. Arkaya. Arkaya. Işıl. Arkaya. Kaldır. Evet. Kaldır onları. Evet. Bravo.
Atacaklar, yapacak bir şey yok.
Hadi yürü.
İşte bu.
Dön. Dön savunmaya. Bitti zaten ya. Bravo kızlar, bravo.
Bravo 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 bravo.
Tebrikler. Tebrikler. Geriden geldi, tebrikler.
Evet, şu an öndeyiz. Bravo! Helal olsun kızıma. Aynen aynen maşallah. Haydi Hira Türkan. İşte bu! Benim güzel prensesim işte bu. Abisinin yolunda maşallah. Evet.
Hadi geri sayın. Hadi haktan geri sayayım haktan. 9 saniye var. 9. Daha değil. 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Bravo! İşte Göksu! Evet, şu an 12 Mart 2025, 39'a 25 yendik. Göksu basketbol takımı ve değerli hocası Taceddin Hoca'ya teşekkür ediyoruz. İşte bu! İşte bu! Bravo size, helal olsun. Helal olsun. Helal olsun abi. <laughs> Abi duygularınızı alayım.
Mükemmel bir duygu.
Aynen, duygunu alayım.
Çok güzel bir galibiyet. Tebrikler kızlar.
Aynen, duygunu alayım.
Mükemmeliz, mükemmel.
Duygunu alayım.
Mükemmel, mükemmel.
Kardeşim duygunu alayım. Duygunu alayım. Yoruldum. Yoruldum, güzel. İsmail duygunu alayım.
Abi mükemmel bir duygu. Anlatılmaz, yaşanır.
Aynen. Yengeler duygunuzu alın. Nasıl, iyi mi? <laughs> Evet, duygularınızı alayım. Evet. Bravo, işte bu. İşte bu. Harikasınız kızlar. Benden de bu kadar.
Su boşlandı.